Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe Baran. Arkadaşlar bugün MARSEKO kanalından ne hissettiği videolarına tepki vereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hadi arkadaşlar, e, MARSEKO kanalına abone olursanız çok sevinirim. E, kanal linki açıklamada, hemen abone olup like atın. Beni de çok mutlu edersiniz. Son videosuna da Efe Baran'dan geldik yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Hadi videoya geçelim. Hadi şimdi videoya geçip hadi şimdi iyi seyirler. İlk videomuz asit yağmurunun yağması ne hissettirir adlı video. Hadi başlatalım videoyu. Lan başlamadı. Lan başlamıyor. Heh, başladı. Evet. Bu sefer hiç yapamadığım bir şey deneyeceğim. Haber izleyeceğim. Hadi izleyelim. Arkada da Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. <laughs> Çalanlar telif. Evet sayın seyirciler. üç dakika önce çok kötü bir olay oldu. Ne oldu? Marseko şehrinin sahil civarında fabrikada asitler bulutları kar karıştı. MARSEKO şehrinin en büyük bilim adamı sözler verecekmiş. Ekranımıza bakalım. Hadi bakıyoruz. Şeye bak be. Bilim adamına bak. Altı dakika sonra yağacak yağmurun içinde karışmış. Nasıl büyük bir ihtimalle gerçek olacak. Dışarı çıkarsanız asit yağmuru vücudunuza zarar verir. Evde kalırsanız en yüksek kattan en aşağı doğru bina ayırır. Şehir sonuna gelebilir. <laughs> Ya o zaman nerede kalacaklar? Lan altı dakikada ne alınacak? Şimdi market kalabalık, oradan tanımı çıkalım. Hırsızlık yapmazsam aç kalacağım çünkü. <laughs> Evet, yürüyor, markete doğru gidiyor. Gitti. Çöp. Elektrik ve o şey, adını söyleyemedim. Lambalar. Evet, gidiyor. <laughs> Bu ne? İki kişi, bir de aşağıda <laughs> iki kişi ekmeği tutmuşlar, aynı bana verdiği gibi kavga ediyorlar gibi. Birisi iki tane dondurma <laughs> yiyor. Bir tane de teyze de çikolata almış, bir de ekmek almış. Şurada aynı ekmek yemem tarzı tipi var. <laughs> Bu da dondurma yapmış, bir de ayağını şey yapmış. Hmm. Bu ne yapıyor? <laughs> Kas mı çalışıyor? Bu da oraya oturmuş. Ha, akıllı. Hemen yemek yiyecek. Şey yiyecek tabi. Ekmeği yiyecek. Hadi devam ettirelim. Evet, dondurmayı aldı. Koş. Kaçın. Hadi bakayım. Aha. Aha. Patladı. Ben hiç dondurma almasaydım bari. Dondurma <laughs> karnını mı doyuracak? Herkes kül oldu. Lan oğlum sen, sen bura niye patlamıyor peki? Şimdi bura mı patlayacak? Aha, burada patlıyor. Aga be, bilim adamı da gitti be. Aga be. Bu ne? Kız, kar kız kardeşi mi? Kız. <laughs> Kız mı dedim? Bir şey dedim. Neyse. Kız kardeşi büyük ihtimalle. Hmm. <laughs> Çocuğun avşar asit üretip Bünyamin'i öldürmek istemiş olabilir. Ne öldüreceğini on kişi daha on kişi daha öldürdü. Öldürdü. Aha, bu da gitti. Senaryo MARSEKO. Evet, yönetmen MARSEKO. Baş yönetmen demek. Yapımcı MARSEKO. Animasyon MARSEKO. Her şey MARSEKO. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci videomuz arabadan elini son çıkan kazanır oynamak ne hissettirir F T Can Loz diye adlı video. Hadi izleyelim. Enes Batur'a ait başı. Selam arkadaşlar. Bugün arabadan elini son çeken kazanır oynayacağız. Kazanan beş K euro alacak. Ve dört kişiyiz.
Bir tane hakem tutacağız. Kim acaba? Canlı Oğuz, gel bakalım. Gelemem. Ne oldu lan? Ayağına bir şey mi oldu? Lan kendin hakem olmak istedin. Ama sen istedin. Bir de arabada Lamborghini ha. Aga korkuyorum. Lan neyden korkuyorsun? Gelmezsen kanalını eklerim dostum. Sakın. Hackleme geldim bak. Tamam, sen hakem olacaksın. Tamam. Ah. Ne oldu oldu, niye düştü? <laughs> Şimdi de gülüyor. Gülme başına. Gülme komşuna gelir başına. Gülme başına dedim ya, çıkarım. Oğlum çok komiksin ya. Başkası güldü mü? Şarkı çok efsane. Çok iyi yani. Ha, no, hayır. La hadi bir başlayamadık. Evet sayın seyirciler, ilk önce herkese yemek vereceğim. Oh. Oh, karnımı acıktırdın he Marseko. Neden direkt yemek verdin? Aç kalmayın diye. Sana ne istediğimi yaparım. Ben hakimim sonuçta. Neyse. Evet, eleme turu. Birisini elemek zorundasınız. Kim acaba? E, kimi eleyebiliriz ki? Ben dönerimi saklıyordum. Yemedim mi la? Bununla birlikte birisini eleyebilirim. Annemi ele çünkü o güçsüz. Annesi kim? Şunun mu? Onu her türlü elerim. Şimdi güçlü birisi elemeliyim. Bunu da Efe'yi elemek istiyorum. Ve eleyeceğim. Şak. Eve git bakayım.
Elim çıkmadı ki hala. Hoppa. B bir oyunun gezin yani. Annemi eleyelim mi, ne dersin? Aslında ol- olabilir aslında. Planımız ne? Sen anneni olay, oyalayacaksın. Ve ben de üstten vuracağım. Tamam. Annesi duymuyor mu lan? Anne hava ne güzel değil mi? Uy. Nasıl ama he? Annesi kazansın diye istediğini yapıyor. Seni bilerekten elememiştim. Anneler her zaman kazanır. Bünyamin oyuna ben de girmek istiyorum. Aha resim. <laughs> Tamam gir. Hakem de öyle dedi. Bakalım ne olacak. Hocam annemi elemek istiyorum. Artık eleyelim. Ha hocası mı? O zaman git ele. Tamam. Ne diyeceğim hemen. Lan eleme, annemizi eleme. Lan anneye niye vurdu? Anneye vurulmaz ki ama. MARSEKO. Anneye vurulmaz ki. Evet başlat bakayım. Size masa vereceğim. Ve elemeye çalışacaksınız kendinizi. Tamam. John Cena. Truck. Hoca da gitti ve kazanan Bünyamin. <laughs> Yes be. Hayaller ve gerçekler ve uyanıyoruz. <laughs> Böyle olacağını tahmin etmemiştim ha. Rüya mıydı ya? Aga be. Ben de oyun oynarım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup paylaşırsanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Hadi görüşürüz.